iki bin on yılında kurulan Türkiye'nin yerli markası Reeder halka arz oluyor. iki bin on üç yılında Intel, ardından Microsoft ile işbirliklerine imza atan Reeder, tabletleri ve cep telefonları ile hem Türkiye'de hem de global pazarda oldukça aktif. Şirketin hissesi dokuz lira otuz kuruştan halka arz olacak. Talep toplama tarihleri on üç, on dört ve on beş Eylül olarak belirlenmiş. Piyasada iki yüz on beş milyon lot hissesi satılacak. Dağıtım yöntemi bireysel eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğüne de baktığımızda iki milyar lira olduğunu görüyoruz. Şirketin halka açıklık oranı da yüzde yirmi iki nokta altmış üç. Şirketin halka arz gelirini nasıl kullanacağına da baktığımızda yüzde onu ile cep telefonu L C D panel üretim tesisi yatırımında, yüzde yirmisi ile fotovoltaik güneş paneli üretim tesisi yatırımında, yüzde yirmi beşini tesis, makine ve cihaz yatırımları ile kapasite artışında, yüzde otuz beşini işletme sermayesinde, yüzde beşini Ar Ge çalışmalarında, diğer yüzde beşini de girişim teknoloji yatırımlarında kullanmayı planlıyor. Şirketin finansal tablosunda hasılatı iki bin yirmi birde dört yüz elli bir nokta üç milyonken iki bin yirmi ikide yaklaşık dokuz yüz kırk üç milyon liraya çıktıktan sonra bu yıl iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde üç yüz yetmiş dokuz milyona yakın gerçekleşmiş. Son halka arzlar hep tavan gidiyor. Katılım oldukça yüksek. Rekor katılımlar geliyor. Peki Reeder hissesi katılımcılarına kaç lot düşeceğine de göz atalım. Reeder halka arzına bir nokta üç milyon kişi katılırsa yüz kırk bir lot karşılığında bin üç yüz on bir lira düşecektir. bir nokta yedi milyon kişi katılırsa yüz sekiz lot yani bin dört lira, iki nokta bir milyon kişi katılırsa da seksen sekiz lot sekiz yüz on sekiz lira düşecektir. iki buçuk milyon kişi katılımında da kişi başına yetmiş dört lot karşılığında altı yüz seksen sekiz lira düşecektir.